Herkese merhaba. Toplumlar var olduğu sürece insanlık inanılmaz anıtlar ve ikonik yapılar inşa etmişlerdir. Bu ikonik yapılardan bazıları oldukça uzun süredir varlığını sürdürmeye devam ediyor. Aslında her anıtın kaderi günümüzde olduğu şeklinde görünmek değildi. Bu yapılar son derece tuhaf tasarımlara sahip olabilirlerdi. İşte karşınızda ünlü ikonik yapıların alternatif tasarımları. Sinirli bir tasarım. Dünya Fuarı, mimari tarihin önemli bir parçasıdır. Öyle ki şehirler bu etkinliği düzenlediklerinde görünüşlerini yeniden yaratan etkileyici ve şaşırtıcı yapılar ortaya çıkar. Dünya Fuarı, Seattle Space Needle, Brüksel Atomium ve Paris'in devasa giyotini gibi ikonik yapıların çıkış yeridir. Giyotin derken Eyfel Kulesi'ni kastetmiştik. Paris 1889'da Dünya Fuarı'na ev sahipliği yaptığında Fransızlar bu olayı yeni bir dönüm noktasıyla anmak istediler. Ancak Gustave Eiffel'in kule tasarımı seçilmeden önce değerlendirilmek üzere 700 farklı tasarım sunulmuştu. Biri katı granitten yapılmış yaklaşık 300 metre yüksekliğinde dev bir deniz feneriydi. Tasarımcısı yapının aynı zamanda Paris'teki neredeyse herkesin geceleri gazete okuyabileceği kadar parlak ışıklara sahip olacağını iddia etti. Böyle bir yapının yakınında yaşadığınızı ve uyumaya çalıştığınızı bir hayal edin. Ancak asıl olay Paris'in tam merkezinde bulunacak devasa bir giyotin tasarımıydı. Şöyle ki Fransız kraliyet ailesi ve yönetici sınıfın birçok üyesi giyotin kullanılarak ortadan kaldırılmıştı. Ve bu yüzden yapı da Fransız devrimini anacaktı. Yine de bu giyotinin tam olarak ne kadar uzun olması gerektiği asla ortaya çıkmadı. Belki de bu yapı seçilseydi özgürlük anıtından bile büyük olabilirdi. L'Elephant de Triomphe. Sofistike Paris'te devam edelim. Ve hayır, merak etmeyin. Louvre'un yerine dev bir elektrikli sandalye yapmak gibi çılgınca bir şeyden bahsetmeyeceğiz. Pekala, Arc de Triomphe 1806'da Napolyon tarafından Fransa'nın askeri zaferlerini anmak ve kutlamak için yaptırıldı. 1836'da tamamlanan yapı günümüzde Napolyon'un egosuyla birlikte Fransız halkının kalıcı ruhunun bir kanıtı olarak duruyor. Ancak 45 yıl önce bunun yerine çok daha garip bir tasarım, yani Elephant de Triomphe yapılacaktı. Bu fil anıtı karmaşık drenaj sistemiyle birlikte hayvanın karnına giden döner bir merdivene sahip olacaktı. Böylece su sürekli olarak gövdesinden fışkıracaktı. Ayrıca fil sadece 10 metre boyunda abartılı bir iç dekora ve hatta bir bahçeye sahip olacaktı. Ne yazık ki tasarım Fransız hükümeti tarafından reddedildi. Ancak Napolyon, L'Elephant de Bastille anıtını yaptırırken kabul edilmemiş bu tasarımdan ilham almış olabilir. Aynı zamanda bu dev bir fil heykelinin bulunduğu Moulin Rouge Parkı'ndan sadece 15 dakika uzaklıkta olacaktı.
Paris'in fillere neden bu kadar takıntılı olduğunu düşünüyorsanız haklısınız. Pekala, bu sadece Fransızların asillik ve güçlülük algısı olan bir Rönesans saplantısıydı. Bu da Paris'in silüetinin bugün olduğundan tamamen farklı görünebileceği anlamına geliyor. Dev filler, devasa giyotinler. Bu kulağa güzel bir manzaradan çok bir tür kabus gibi geliyor, öyle değil mi? Tam Rushmore. Rushmore Dağı Amerika'nın en önemli başkanlıklarından bazılarına adanmıştır. Bu 18 metrelik anıtın bitirilmesi her bir yüzün dağ üzerinde elle oyulmasıyla tam 14 yıl sürdü. Ancak teknik olarak projenin sadece yarısı bitirildi. Bu proje 1927 yılında Gutzon Borglum adında bir adamın gözetiminde başladı. Borglum, Amerikan tarihinin en büyük adamlarına bir anıt yapma fikrine kafayı takmıştı ve başlangıçta başkanların vücutlarını da projeye dahil etmek istemişti. Borglum ayrıca Amerika'nın tüm tarihini de bu dağ projesine dahil etmeyi planlamıştı. Ancak kongre sonunda Borglum'un abarttığını düşünerek projeyi küçültmeye karar verdi. Ancak inşaat başladıktan sonra önemli bir kölelik karşıtı ve kadın hakları savunucusu olan Susan Anthony'nin anıta eklenmesi kararlaştırıldı. Bu fikir o kadar popülerdi ki Susan'ı da dahil etmek için bir kongre tasarısı yazıldı. Hatta First Lady Eleanor Roosevelt bile Borglum'a bu fikri övdü. Öyleyse neden Susan bugün dağda değil? Şöyle ki Borglum büyük bir bağnazdı ve bu son derece erkeksi dağda herhangi bir kadının bulunması fikrine karşı tam anlamıyla bir savaş açmıştı. Ancak yine de tek sebep bu değildi. Anıtın oyulması zaten 14 yıl sürmüştü ve Susan'ın eklenmesi inşaat süresini 17,5 yıla uzatabilirdi. Vücutların yapılması ise bunu iki katına çıkarabilirdi. Ayrıca Amerika'nın tüm tarihini dahil etmek isteselerdi bugün hala bu dağ üstünde çalışıyor olabilirlerdi. Özgürlük Nakafı. Özgürlük heykeli var olan en ikonik Amerikan sembollerinden biridir. Ancak ya size bu 45 metre uzunluğundaki kadının Amerika'yı temsil etmediğini söylesek? Evet, bu kadının aslında Mısır'ı temsil etmesi gerekiyordu. August Bartholdi, 1855'te Mısır'ı ziyaret ettiğinde ülkenin harika yapılarına karşı hayranlık duymadı. Onları tam anlamıyla kıskandı. Bartholdi, Ebu Simbel'in oymalarına bir göz attı ve kendi ülkesinde de böyle dev bir heykelin olması gerektiğini düşündü. Ve bir keresinde Amerika özgürlüğünün dünyayı aydınlattığına inandığını söylemişti. Böylece August işe koyuldu. Bir diğer yandan 26 metrelik çiftçi heykeli Mısır'ın Asya'ya ışık taşımasını ifade ediyordu. Aslında heykelin Mısır'ın sanayileşmesini temsil etmesi gerekiyordu ve özgürlük anıtından çok daha mütevazı görünüyordu. Yine de parlayan bir peçeye sahipti ve Mısır'ın yakın zamanda bitirdiği Süveyş kanalında durması gerekiyordu. Kanal Mısır için çok büyük önem taşıyordu. Öyle ki bugün bile buradan her yıl binlerce gemi geçiyor ve ülkeye milyarlarca dolar kazandırıyor. Öyleyse günümüzde neden bu ışık hanımı orada değil? Muhtemelen bunun sebebi ülkenin projeyi bitirmek için 1 milyar Mısır poundunun üzerinde yüksek faizli bir kredi almak zorunda kalmasıydı. Ayrıca ülkede zaten böyle yüzlerce yapı var.
Bu konuda rahatsız olan Bartholdi ise tasarımı hızlı bir şekilde yeniden tasarladı. Sonrasında Fransa Amerika'ya hediye etmeden önce proje 6,7 milyon dolar olarak belirlendi. Burj Khalifa. 827 metre ve 140 kattan oluşan Burj Khalifa şu anda dünyanın en yüksek gökdeleni olarak biliniyor. Ve bu sizin için yeterince muhteşem değilse şimdi sizlere bu yapının pelerininden bahsedeceğiz. 2014'te tasarımcılar Open dünyanın en büyük sanat enstalasyonunu açıkladı. Fikirleri dünyanın en büyük binası olan Burj Khalifa'yı süper hafif bir kumaşa sarmaktı. Enstalasyon ayrıca Burj Khalifa'nın kendi yansıtıcı cephesini taklit eden kumaş da Exoburg olarak adlandırılacaktı. Uzaktan Khalifa teorik olarak Dubai'nin kentsel manzarasını yansıtırken yakından bakıldığında izleyiciyi yansıtacaktı. Yelpaze şeklindeki destek yapıları malzemeyi yerinde tutmak için kademeli olarak aşağı iniyordu. Bu da Burj Khalifa'yı dünyanın en uzun aynası haline getirebilirdi. Eminiz kuşlar bu fikri hiç beğenmemiştir. Pekala, Burj Khalifa'nın 827 metre uzunluğunda ve yaklaşık 170 metre genişliğinde olduğunu düşünürsek, bu örtünün 22.637 metrekarelik bir alanı kaplaması gerekiyordu. Öyleyse proje neden gerçekleştirilmedi? Şöyle ki plan kötü bir zamanda ortaya atılmış olabilirdi. 2014 yılında Burj Khalifa yönetimi, klima ve asansörleri çalışır durumda tutmayı bile karşılayamadıklarını açıkladı. Bu nedenle binaya dünyanın en büyük örtüsünü yapmak öncelik listelerinin başlarında bile değildi. Sydney Tehlike Evi. Sydney Opera Binası dünyanın en tanınmış binalarından biridir. Sevin ya da sevmeyin, tasarımının farklı, akılda kalıcı ve türünün tek örneği olduğu inkar edilemez bir gerçek. Bu nedenle binanın başka bir senaryoda tamamen farklı, hatta şu anki halinin tam zıttı olarak görünebileceğini bilmek kulağa garip geliyor. 1956'da Ulusal Opera Binası'nı tasarlamak için uluslararası bir yarışma düzenlendi ve yarışmayı sonunda Danimarkalı mimar Jorn Utzon kazandı. Ancak Joseph Marzella adında bir Amerikalı mimar bu planla ikinci sırayı aldı. Bu tasarım keskin açılara sahiptir ve çok daha güçlü ve göz korkutucu bir his uyandırır. Operaya ne kadar uygun değil mi? Aslında Utzon'un tasarımı da Marzella'nınki kadar cesurcaydı ancak daha hafif, daha özgür ve daha eğlenceli bir yapıya sahipti. Ancak iki tasarıma birlikte baktığımızda mevcut tasarımın daha az keskin olduğunu görebiliyoruz. Tabii daha akılda kalıcı olduğu konusunda emin değiliz. Cam altında yaşam. 60'lar Amerika'da büyük bir değişim zamanıydı. Müzik daha deneysel hale geliyordu. Gençler hippie kültürünü yaratıyordu ve çılgın süper kötü adamlar şehirleri işgal etmeye çalışıyordu. Şimdi anlatacağımız şey ise biraz şaka gibi görünebilir. Pekala, 1960 yılında Manhattan'ın üzerine dev bir cam kubbe inşa etmek gibi çılgınca bir fikir ortaya atan eksantrik mimar Buckminster Fuller'la tanışın.
Bu kubbe tel takviyeli kırılmaz camdan yapılacaktı. Fuller'ın kubbesi tam yüksekliğinde havaya 1,5 kilometre kadar uzanacak ve 62. caddeden 22. caddeye kadar yani 3 kilometre çapında olacaktı. Fuller'ın görüşüne göre kubbe dışarıdan bakıldığında parıldayan bir ayna yarım küresine benzeyecekti. Tabii bize daha çok bir yol engeli gibi geliyor. Peki kubbe altındaki yaşamın faydaları ne olabilirdi ki? Fuller'a göre bu proje şehri tüm yıl boyunca rahat ve düzenli sıcaklıklarda tutacak ve ısınma konusunda yaklaşık %80 tasarruf ettirecekti. Şehir ayrıca kar temizleme için ödeme yapmak zorunda kalmayacaktı. Ki bu dev cam için harcanacak para 10 yıllık kar temizleme maliyetlerine denk geliyordu. Bu hesaplamaların matematiği kesin olarak bilinmemekle birlikte günümüzde New York City'nin kar yağışı başına 1,8 milyon ödediğini belirtelim. Pekala, dürüst olmak gerekirse yaşlı Bucky tamamen deli değildi. Teklifini yaparken projenin büyük olasılıkla finansman almayacağını biliyordu. Ancak bunun gelecekte şehirleri tasarlamanın mükemmel bir yolu olacağını kabul etmişti. Dev bir akvaryumda yaşamaya ne dersiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz.